Günaydın. Aralog beşten hepinize selamlar. Şimdi ben kahvaltı hazırlığına geçtim. Hatta hazırladım sayılır. Size de neler hazırladım onları göstereyim. Bugünkü kahvaltı menümüzde kavurmalı yumurta var. Kavurma buzlukta olduğu için şöyle buzunu çözül, buzunu çözdüm yani. Tavada ısıttım. Üstüne yumurta kıracağım. Bekliyorum. Mert ekmek almaya gitti. Bir de burada hellim ve sucuk doğradım. Ya bu çok güzel oluyor. Bunu deneyin. Eğer hellim peyniri seviyorsanız kızartıp yemesini. Bir de sucukla böyle küçük küçük doğrayın, yiyin, çok güzel oluyor. Bunun bir de ağzını kapatıyorum çünkü çok yağ sıçratıyor. Hatta bence altlarını açalım. Çünkü bayağı oldu gideli. Gelmek üzeredir diye düşünüyorum. Ay nasıl güneş geliyor. Şöyle kapatayım. Öyle şimdi kahvaltı yapacağız birlikte Mert'le. Mert'le son iki günümüz. Bugün de sayarsak yarın da var. Daha sonra e, gidecek. Perşembe günü sabah e, saat sekiz kırkta uçağı var. O uçağa götüreceğim. Yani yine birlikte kalkacağız Perşembe sabahı. E, birlikte gideceğiz. Şimdi size şeyi anlatmak istiyorum. Ya bu araloglar aslında aralığın birinci günü, aralığın <laughs> diyorum. Aralığın birinci günü başlanıp çekiliyor ya günü gününe. Aslında ben sizden bir üç gün dört gün önce başlattım. Yani sizden üç dört gün önce gidiyorum. Bunu yapma sebebim şu. Aslında Aralık tabii günü gününe çekilse daha iyi. Ama ben eğer günü gününe çekmiş olsaydım dün başlamış olacaktım. Yani e, dün başlasaydım da Mert'i üç vlogumda görebilecektik. Ama ben Mert'le daha çok videomuz olsun, daha çok anımız olsun, daha çok onunla da çekmek istediğim için Aralık'ı bir tık üç dört gün erken başlattım. Ee, üç dört gün öncesinden çekmek. Keşke hatta bilsem daha önce başlatırdım yani. O yüzden e, sizden birkaç gün önce gidiyorum. Buna takılmazsınız umarım. Hem benim için de iyi oluyor. Niye derseniz, şimdi benim elimde üç, üç günlük falan e, video da oluyor. Ve ben o videoları hemen editleyip editleyip atıyorum ki e, sıkışmamış oluyor. Eğer sıkışırsa ne olacak bu sefer? E, bir gün edit yapamazsam o gün video atamamış olacağım. O da çok sıkıntı ama ben şu an bir gün edit yapamazsam elimde zaten yüklü video olduğu için işte Aralık iki. Bugün aslında iki Aralık. E, benim iki Aralık videosu yüklü. Öyle söyleyeyim. E, üçüncü günü çektim. Yok. Üçüncü gün aynen. Üçüncü günü editledim. Dördüncü günü çektim. Bugün beşinci günü çekiyorum. Öyle söyleyeyim. Yani elimde de iki tane E, yüklenecek video var. O yüzden videoların aksayacağını düşünmüyorum. Yani birkaç gün için şey yapmazsınız diye düşünüyorum. Aralıkta sonuçta her gün video değil mi bu konunun konseptinin amacı? Ben de her gün video atacağım. Ama yine de bilgilendirmek istedim. Çünkü dün Galatasaray Fenerbahçe maçını falan izledik. O maçı Aralog dört olarak atacağım ama bir Aralık'ta olan bir maçtı falan filan, neyse ya, aman takılmayın işte. Şimdi bugün Mert'in bavulunu hazırlayacağız. Gemi bavulunu birlikte hazırlarız onu da. Öyle yani, aslında üstümüzde bir kasvet var, bir böyle mutsuzluk var. İçimiz kana ağlıyor ama hayatımıza devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu vloglara da devam ediyoruz. Perşembe günü mesela Mert'i bıraktığım gün ben çok kötü oluyorum. O gün vloga devam etmem gerekiyor. Ne çekeceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Neyse bakalım, göreceğiz. Efendim.
Orada kek vardı ya, kek, bir tane kek ver ya.
Ya yemeğin gelecek şimdi, ne keki?
Düştü, kanım çöktü.
Ya, abartma. Küçük veriyorum. Al hadi bunları ye.
Fotoğraftaki kişileri hatırlayamıyor.
Peki bu fotoğrafı görünce ne hissettiniz?
Bunlar yeter. Buna gerek var mı? Götüreyim mi geri?
Yok, bu da kalsın, birazdan yiyeceğim. Ne yapayım
Değişik bir
Aşkım şimdi
ya?
duyguydu.
yemeğin gelir.
Ne şimdi ya?
Vücudum hareketli vardı, midem bulandı, başım döndü.
Gelir gelir. Evet arkadaşlar. Şimdi en son sizinle kahvaltı hazırlığında bırakmıştım ya. Biz kahvaltı yaptık. Ondan sonra ben kahvaltı bulaşığını topladım. Bir yatmışız. Yani yatmışız dedim, uyumadık da. Geçtik yani koltukta, salonda. Bu saate kadar film izledik. Saat şu an oha bayağı olmuş. altıyı çeyrek geçiyor. Ve şeyden, koltuktan şöyle kalktık. Çok acıktık diyerek yani. Açlığımızı hissetmesek... Ay dur, ışığı ayarlamaya çalışıyorum. Heh. Açlığımızı hissetmesek demek ki daha böyle oturup film izlermişiz. Bir de açtığımız filmler falan da çok sardı, çok iyiydi. Ama çok acıktık. Daha yeni zaten kek götürdüm Mert'e. Şekerim düştü dedi. Şimdi o yemek söyledi kendine. Çünkü e, gideceği için gemiye. Gemide bulamadığı, özlediği şeyleri yemek istiyor. Döner çok seviyor. Ben de döner çok sevmem. Çok değil, hiç sevmem. O yüzden ben de kendime makarna yapacağım. Salçalı makarna canım çok istiyordu. Bayağıdır da yemedim. Yani Mert gelmeden önce ne zaman yedim bilmiyorum. Mert geleli bir ay olacak, düşünün. Bir aydır makarna, <laughs> salçalı makarna yemiyorum. Ben de dedim ki sen kendine döner söyle, ben zaten sevmiyorum. Sen de gemiye gideceksin yani. Ee, her şeyden bol bol yiyip git diye. Ben de şimdi kendime Salçalı makarna yapacağım. Yarım paketten az, çok az. Spagetti vardı. Ee, ama doymayacağımı düşündüğüm için içerisine bir de ben kelebek makarna ekledim. Umarım kötü olmaz yani. Aman makarna makarnadır ya. Kötü olacağını düşünmüyorum ben. Bunlar böyle pişsin. Şuraya da malzemelerimi çıkarttım. Salçalı çok az domates sosum var. Ondan ekleyeceğim. Salçalı bir, e, domates soslu makarna yapacağım. Bu arada biz daha bavul hazırlamadık. Gerçekten şu an tansiyonum düşüyor galiba. Böyle gözüm falan kararıyor, başım dönüyor. Daha bavulunu hazırlayacağız ya. Uf. Ve hiç yapasımız yok. Aslında bizde şey oldu psikolojik. Em, gidecek ya. O bavul hazırlığı çok kötü bir şey. Gerçekten gemiye bavul hazırlamak çok iğrenç bir şey. Hani bir tatile gitsen, bir yere gitsen hani onu zevkle hazırlarsın ama gemiye gitme bavulu hazırlamak çok kötü bir şey. O yüzden de böyle yapmak istemiyoruz yani. Psikolojimiz el vermiyor. O yüzden de erteliyoruz yapmayı. Ama yapmamız lazım bugün. Çünkü yarın da annemlere, onun annesiyle falan gideceğiz vedalaşmaya falan filan. Uf. Neyse ya, ben konuşmak istemiyorum bu konuları. Şimdi ben makarnamı yapıp yiyeceğim. Çok acıktım.
Hani ailelere yedirmedik, nazara yedirelim istiyorsun ya.
Ha, nazarda. <laughs> Biraz Aa, sen ciddi misin? Ben şaka yapıyorsun sanıyorum.
Ciddiyim. Görüşmedim sana.
Tamam. Tamam hayatım.
Ya bak çizdiklerine yani.
Yarın açık görüşürüz hadi.
Ben kimseyi görmek istemiyorum.
Mustafa müştemilatta kamera kurdu. Ee, bana bir çay getir.
Kızı, sen en çok kimi seviyorsun? Annem, babayı mı?
Bak ya.
Baba. Duyuyorsun beni.
Cemre
Ha, gördün mü annesi?
Kesin yoktur yani. Güzel ya.
Bak şimdi.
Aşkım sen ne dedin?
Ne dedim?
Çırpındıkça batıyorlar.
Makarna ye- yer, yerim dedin mi?
Birlikte olalım işime geliyor.
Yiyebilirdim de yani.
Kola verir misin?
Amacın onları ayırmak değil miydi?
Şu an hiçbir şey umurumda değil.
Ben onlara engel olmaya çalıştıkça Nisan'a daha çok bağlanıyor işte. Rüyayı unuttu. Hatırlatacağım ben ona rüyasını.
Evet.
Zamanı geldiğinde Nisan'ı da rüyayı da bir
Hı.
Gerçekten mi?
anda elinden alacağım.
Beğenmedin mi?
Değişik bir sosu var ya.
Nisan geçmişi kurcalamayı bırakmayacak biliyorsun değil mi?
Ne sosu bu?
Ne aradığını bilmiyor.
İçinde
Ona asla
Hemen bakayım.
sosun kekik var gibi böyle.
ulaşamaz.
Nane var.
Tamam belli. Ya.
Ne oluyor ya?
Sevmez misin?
Çok kötü olmuş.
Ben bakacağım.
Naneli makarna mı olur aşkım?
Dinçer Bey'inize geldiğimi haber edin. Çıksın karşıma.
Yani yoğurtlu makarna yapıyoruz.
Geliş sebebiniz nedir?
Yoğurduma nane olmaz da yok şöyle de böyle.
Evet olmaz. Yeme.
Yok yemeyeceğim.
Gönder gitsin şunu Sevda.
Ya güzel güzel Allah var.
Bir de onunla uğraşamam.
Hmm.
Durup dururken afiş edecek bizi.
Çok güzel yapmışım ya. Acı acı of. Aşkım kola ben diğerini içeceğim, bunu sen iç.
Evet efendim. Anlıyorum, tamam. Dinçer Bey şu anda evde yok.
Hmm.
Bir de spagetti koymuş içine.
Allah Allah.
Ne bulduysa atmış.
Öyle mi?
Ya yarım paket makarna vardı.
Ulan bak görüyor musun?
Araya mı gitsin?
Yanlış vakitte geldik.
Bütün kaşarlarını yedin ha.
Bir mesajınız varsa gelince kendisine iletelim.
Hı hı.
Var, var. Çok gizli ama.
Yapmış
Yaklaş.
Benimki daha hazırlanıyor.
Çüş.
Ben diyeceğimi ite değil, tasmasını tutan sahibine söylerim.
Bir saattir hazırlanıyor mu? Evet. Gemi bavulu hazırlığı başladı.
Şimdi ikisini alıyoruz. Tişört.
Şunun içine koy aldıklarımızı.
Önce bir bakacağım, ona göre atacağım geri.
Bunun kafası niye böyle ya? Tişört.
Gemi tişörtü. Bu da gemi tişörtü.
Dağıtma kıyafetleri.
Yani üf, nefret ediyorum bunlardan artık ya. Bunu, bunu alayım mı?
Ya al at, bir daha da getirme onu. Sararmış zaten. Şunun rengine bak. Bakın. Evet.
Şu güzel aldık. Yani sence şu mu bu mu? Mavinin mavili beyazı mı? Mavinin beyazlı mavisi mi?
Bence mavi ki şey olsun. Kirlenince gözükmesin. <clears throat> Çok beyaz giymiyorsun zaten gemide.
Bunlar ne? Şu tişörtlerden alalım. Bunlar yine oluyor. Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Bu. Ne?
Ne ya?
Bu ne be?
Aşkım zamanında alıp da asla giymedin. Ya şu dolabını elemek istiyorum. Eleyelim mi şimdi?
Yok, hiç uğraşamam.
Of, o zaman ben eleyeceğim.
Hayır. Ben siz bir şey attığını göreyim, öldürürüm seni.
Ya o zaman ben eleyeyim, bırak da.
Hayır. Bu iş tişörtü bu.
Lütfen.
Ya aman aşkım. Yani yer, yerin mi yok acaba? Yani niye benim kıyafetlerime takıyorsun?
Yok. Yok. Tıkışık tıkışık.
Hayır.
on yıl önceki kıyafetlerin duruyor.
Şimdi kışın ya. Sıcak havalar, şey soğuk havalar.
Hı hı. Evet, çöktü yerde. Şu şekil oturuyor. Gözükmüyorsun kız. <laughs> Nasıl oturuş ya?
Gitmek istemiyorum. Şimdi bir de dönüşte de yaz olacak. Böyle de bir şey düşünelim.
Evet.
Yani.
Ama aşkım dönüşte daha yaz çok başlamamış oluyor.
Başka Mayıs yani.
Mayıs falan oluyor.
Ya Mayıs umurumda değil her türlü. Don atlet geliriz de.
Ya yarım kol tişört de gelirsin. Altına zaten yaz kış bunları giyiyorsun. Evet. Hadi daha bavulun içini hazırlayacağız. Bir ton eşya da diğer odada var.
İşte o yüzden az almaya çalışıyorum.
Sen al, orada eleriz.
<clears throat> Evet.
Bak bana.
Yok, ben şimdi sadece kafamda hala giderken ne giyeyim modundayım, anladın mı?
Ya dedim ya, ya siyah pantolon ya beyaz pantolon fark etmez yani. Bunu alacak mı?
İşte bilmiyorum.
Bence al, yakışıyor sana.
Ya ben de biliyorum yakıştığını da.
Ee?
Yük etmek istemiyorum. Çok kalın değil mi sence de?
Ama aşkım kışa gidiyorsun. Kış kış kış. Hollanda'da tersanede ne yapacaksın?
Aman.
Ne giyeceksin? Tersanede dışarı çıkılmıyor mu? Çıkılıyor.
Muhakkak.
Dışarı çıkış, çıkış yok mu? Var. Ne giyeceksin üstüne?
Bilmiyorum. Doğru ya çok.
Hem bu spor ayakkabınla da uyumlu.
Ah, ayağıma düştü. Bu neymiş ya? Vay, benim ceketim.
Çok mu özledin gemi ce- ceketini?
Yok da yani yaşıyor mu bu?
<laughs> Ne bileyim aşkım, gemi şeyin içinden çıktı. Yapaman giyiyor ya bir de. Salak ya.
Çok severim ben.
Allah Allah.
Sever idim. <clears throat> Bak hatta yırtık. Güzelmiş.
Burada çerezleri var. Gemiye götürmelik aldık tekrardan. Evet, bura böyle yığın. Şimdi şu gri bavulunu aç bana, yanıma getir ben. Ya da ne koyacağım işte bana ver, ben şu an buraya dizmeye başlayayım.
Just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was
Şimdi
Bunlar ne?
onlar da işte çöldü diye aldık ya.
Beş tane koyduk ona göre. Of, şu odanın halini göstereyim mi size? Burada niye yukarı çekemiyorum?
Al sana para vereyim. Bak bu da banko geçmemiz. Bunlara bak, senden ricam kurban olayım bir tane şey yapacaksın.
Tamam, yapacağım yapacağım. Ben de benim para koleksiyonum var bu arada, yurt dışı paraları. Bunu şey yapacağım bunları. Em, adını unuttum ya. Resim şeylerini albümün içine yerleştireceğim. Yapacağım yani. Bir tane daha verdi bana. Şurada su bidonlarımız var. Sular kesildiğinde kullandığımız. Atmadım, tekrar su doldurup kilere kaldıracağım diye. Burada bir sepet çamaşır var. Bavulumuz bu şekilde. Ve ortalıkta bu şekilde. Hadi bakalım.
Niye gülüyorsun bana? Evet, bavul. <laughs> Bavulu kapattık. Şurada bir de küçük çantası var. Laptopu, yedek kıyafetleri falan filan. Sırt çantası. Odanın hali bu şekilde. Bu poşetler boş. Galiba şurada terlik var eski. Yani burayı böyle bırakacağım. Ee, toplamayacağım buraları. Artık Mert gittikten sonra birlikte yapacağımız işler bunlar.
Parfüm koymadım.
Ha? Parfüm de koyarsın aşkım şuraya, bu yere tepersin yani, parfüm bu. Halıda tartmaz ama düzgün. Halıda düzgün tartmaz. Şeye koy, şuraya koy. Evet. Kaç kilosunuz beyefendi? Biraz daha ittir, biraz daha ittir. Kaç kilosunuz?
Bir kilo alıyorum ya.
Kaç kilosun söyle.
Bunları söylemem, koydurtmam.
Ya hayır. Tamam.
Gördün mü?
Öf evet. Gözüm yandı.
Kaç?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kesmem ama. doksan üç kilosun hayatım. Ha, öyle olmuyor o.
Ya biliyoruz biliyoruz be. Oluyor mu diyor altına? Git bak bakalım.
Bakıyorum. Görmüyorum. Yanmadı bir şey. Yanmıyor. <laughs> Gözükmüyor. Siyah ekran. Bak siyah ekran. Çık bakayım. Tartıyı <laughs> bozdun aşkım. <laughs> Lan tartı bozuk. Aha dur, yandı yandı, çık. yüz on yedi nokta on ama dur. yüz Sen kaç kiloydun küsuratın?
yüz on yedi. doksan üç.
Tamam yüz on yedi de.
yedi.
Tamam yüz on yedi tamam.
on yedi, on üç, on dokuz, yirmi iki.
doksan üç.
yirmi dört kilo.
Evet, dört kilo fazlanız var. Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Ha, hatırla.
Ya ben bununla gitmem ya.
Ben, ben öldürsem bu bavulu değiştirmem.
Mecbur değiştireceğim.
Ben sana dedim.
<laughs> Ne yapacağım aşkım, ben ne bileyim bunun böyle olduğunu ya.
Ben sana dedim. <laughs> Tamir et.
Olmaz ki.
Umurumda değil aşkım. Ben sana dedim bunu alma dedim. Griyi al dedim. Ben bunu, beni öldürsen değiştirmem. Eline <laughs> Aynen. İlle tutturdum bunu alacağım diye.
Olmaz abi, bununla gidemem. Nasıl gideyim ya?
Peki bu beni alakadar eder mi? Aha, videonun başında da ben söyledim. Griyi alalım dedim.
Nereden biliyor bunun kılıf bozuk olduğunu?
<laughs>
Hadi bir yapsana işte.
Hayatta yapmam aşkım. Bugün bugün yapmam, yarın yaparım en kötü.
Tamam zaten her şey hazır. Pıt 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 koyacağım.
Yoruldum. Vallahi yoruldum çünkü ya. Bir saattir kafam ağrıdı, beynim ağrıdı.
Ben de sıkıldım.
Kafam ağ- Evet, sıkıldım aslında.
Hadi gidelim.
Kafam ağrıyor, kafam. Bunlar da benim nevaleler, paralar, diş macunları.
Aa, sigara koy.
Bitirme, bitirme, bitirme.
Oh elhamdülillah çok şükür.
Tamam bitir yani, içilmez artık o. Kendime saklamıştım.
Oh çok şükür.
Teşekkür ederim. Bavulu kapattık sayılır. Aslında kapatamadık. Çünkü o bavulu değiştireceğiz büyük ihtimalle. Ya büyük ihtimalle değil, değiştireceğiz. Gri bavula geçeceğiz ama zaten gördüğünüz yarın yaparız dedik ve bıraktık. Odayı da öylece bıraktım. Son günümüz çünkü saat on oldu. Ne ara bu kadar hızlı geçiyor günler? Gerçekten çok garip ya. Çok hızlı geçiyor. Önceden böyle değildi sanki. Neyse ben saçlarımı sardım çorapla. Şimdi geç oldu artık. Daha da bir şey çekmem yani, yatar uyuruz. Film filan izleriz. O yüzden kaçıncı gündü kız bugün? Beşinci gün müydü? Her neyse. Öpüyorum sizleri. Bir sonraki video yani yarın Aralog altıda. Umarım doğru söylüyorumdur. Yarın Aralog altıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.